Herkes uyusun. Mahallede neler oluyor neler.
Ne aşklar var görüyor musun?
Doğru şekerim. Böylesini yaşamak bize kısmet olmaz.
İhsan'la her şey bitti mi sence?
Hem de çoktan bitti. Aslında onun da umurunda değil. Seviyorum meviyorum diyor ama inanmıyorum.
Bu gece iş yemeğinde mi?
Hı hı. Japon iş adamlarını gezdirecekmiş.
Yine aynı yere mi gidiyoruz İhsan Bey?
Bu sefer seninle baş başa kalabileceğimiz bir yere gidiyoruz Nilgün.
Çılgın Nilgün.
Evet, çılgın Nilgün'le çılgın gibi bir gece.
Belki de adamın günahını alıyoruz. Gerçekten iş yemeğine gitmiş olamaz mı?
Aman nereye isterse oraya gitsin.
Peki biz niye nereye istersek gidemiyoruz?
Nasıl yani? Şimdi mi?
Nasıl olsa bu gece sende kalacaktım. Kalk hadi bizim Zeliha'nın barına gidip gelelim, bir değişiklik olur.
Ama Füsun ben gece hiç tek başıma...
Ayol niye tek başına, beraberiz. Atlarız benim arabaya, iki saat gider geliriz. Hadi hadi.
Ya İhsan bizden önce dönerse?
Dönerse döner. Ben ısrar ettim derim olur, kalk hadi. Yürü.
Efendim? Niçin bu saatte arıyorsunuz? Şu anda evde olabilirdi. Ha, bu gece nöbetçisiniz. Arabayla giderken görürüz. Anlıyorum. Şimdi kapatmak zorundayım. Misafir var da. Kim mi? Misafir işte. İyi geceler. İyi nöbetler. Düşündüğün gibi değil.
Demek benden gizliyordun. Hadi hepsini barda anlatırsın.
Hiç üzülüp durma. Gece yarısı Füsun'un aklına uyup gezmeye gidersen olacağı budur. Çok güzel, çok. Ben iş yemeğindeyken hanım çekip gidiyor, sonra da evi soyup sovana çeviriyorlar.
Füsun'u kıramadım. Çok ısrar etti.
Bunca zarar ziyanı Füsun mu ödeyecek? Zaten ne buluyorsun o kadında anlayamadım gitti.
Yavaş ol, duyacak.
Duyarsa duysun. Hem gece kalmaya geliyor, hem de seni ayartıp gezmeye götürüyor.
Ne gezmesi? Zeliha'nın barına gittik. Birer cin içip sohbet ettik.
Artık evde sohbet etmek ayıp değil mi? İlla erkek gibi gidip barlarda buluşulacak.
Bunda ne kötülük var? Eğer kötüyse sen niye gidiyorsun her akşam?
Bana bak, o içerideki arkadaşın sana çok akıl veriyor galiba.
Benim kimsenin aklına ihtiyacım yok.
Efendim?
Günaydın. Sabah sabah bir şeyler duydum. Size hırsız mı girdi?
Maalesef Neslihan. Eşyalara dokunmamış ama bir iki tane bileziğim gitmiş. Mücevher hırsızı anlaşılan. Sağ ol hayatım. Ben seni sonra ararım, tamam mı? Hoşça kal. Neslihan selam söyledi.
İyi. Ben gidiyorum. Sakın evden ayrılmayın. Komiser bey tahkikat için tekrar geleceklerini söyledi. Hadi eyvallah, hoşça kal.
Alo, buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Her aklına geldikçe arama lütfen. Demin zor durumda kaldım.
Kızdırdım galiba. Sabahleyin polis Haydar'dan duymuştum. Çok merak ettim. E, peki ne diyeceğim, siz evde değil miydiniz?
Hayır, bir arkadaşımla bara gitmiştik. Tabii kadın arkadaşımla.
Aa, demek gece bağımsız gezmeler olabiliyor.
Vay, hesap sormalar mı başlıyor? Merak etme, ilk kez bir arkadaşımla çıktık. Sonra da soyulduk.